Dedektör ile Devri Alem. Arkadaşlar, Uğur Elektronik olarak aşağı yukarı 1,5 yıl önce başlattığımız bir etkinlik bu. Biliyorsunuz Türkiye'de birçok firma metal dedektörü satışı gerçekleştiriyor, üretimini gerçekleştiriyor. Uğur Elektronik de bu firmalardan bir tanesi ve hatta en büyüğü diyebilirim. Biz firma olarak <clears throat> birçok kişiyle muhatabız, birçok müşterimiz var. 22 yıldır Türkiye'de metal dedektörü üretip satıyoruz biliyorsunuz. Merkezimiz İstanbul Üsküdar'da. <clears throat> Bugüne kadar farklı modellerde cihazlar sattık ve Türkiye'nin her yerine satışları gerçekleştirdik. Müşterilerimizle ilişkilerimiz çok iyi, bir sıkıntımız yok. Ama bizim firma olarak içine düştüğümüz bir sıkıntı vardı. O da şuydu. Bizden cihaz alan insanların birçoğu cihazlarını kargo ile alıyorlardı. Yani birçoğu İstanbul'a gelmiyorlardı. <clears throat> Bize cihazlarını sipariş veriyorlardı. Biz de kargo ile gönderiyoruz ve gönderiyoruz. Hala da bu işlem devam ediyor. Firma olarak şöyle bir sıkıntımız vardı. Bizden cihazlarını kargo ile alan müşterilerimiz gelmedikleri için cihazın kullanımıyla alakalı sıkıntılar yaşadılar ve yaşıyorlardı. Tabii bu sadece bizim içinde bulunduğumuz sıkıntı değil. Cihazını kargo ile, postayla alan müşteriler hangi firma olursa olsun aynı sıkıntıyı yaşıyorlar. Bu insanlar, yani müşterilerimiz cihazlarını aldıktan sonra gelip eğitim almadıkları için cihazın kullanımını kendileri öğrenmek zorunda kaldılar. Tabii ne yazık ki insanlarımız çok fazla okumayı sevmediği için aldıkları ürünün, aldıkları cihazın kullanımıyla alakalı kullanma kılavuzlarını okumuyorlar arkadaşlar. Okumadıkları için de cihazın kullanımıyla alakalı sıkıntılar yaşıyorlar arazide. Biz bir firma olarak en çok bundan muzdaribiz. Bu tür cihazların satışını yapan firmaların da bizim gibi bu konuyla alakalı sıkıntı çektiğini biliyoruz. Ve Uğur Elektronik olarak şöyle bir karar verdik. Dedik ki madem ki müşterilerimizin çoğunluğu cihazlarını kargoyla alıyor, gelemiyorlar, kullanımla alakalı bizden bir eğitim alamıyorlar. <clears throat> O zaman biz bu insanların ayağına kadar gidelim, biz bu insanlara ulaşalım ve bizden aldıkları cihazın kullanımını bu insanlara öğretelim. Bununla alakalı bir ekip oluşturduk, bir etkinlik oluşturduk. Bunun da ismine Dedektörle Devri Alem dedik. Neredeyse 1,5 yıl oldu bu sistemi kuralı. 1,5 yıldır Tuncay kardeşimiz Türkiye'nin neredeyse tamamını belki birkaç defa dolaştı. Dedektörle devrialem.com diye bir de sitemiz var bu konuyla alakalı. Bu sitede bir formumuz var arkadaşlar. Siz Uğur Elektronik'in müşteriyseniz ya da Uğur Elektronik'in müşterisi olmak istiyorsanız, bizden bir cihaz almak istiyorsanız ya da cihaz almışsınız ama kullanımla ilgili sıkıntı yaşıyorsanız lütfen dedektör ile devrialem.com sitemize girin, bu formu doldurun. Bu form bize ulaşıyor biliyorsunuz ve biz bölge bölge müşterilerimizi ziyarete gidiyoruz. Formda, doldurulan formda müşterilerimizin bize nerede ulaştığını listeliyoruz. Ve diyoruz ki bu ay Ege bölgesine gidelim. İşte bu ayın ikinci haftası veya üçüncü haftası Akdeniz'e gidelim veya Karadeniz'e gidelim gibi bir liste yapıyoruz. En çok talep nereden gelmişse önceliğimizi oraya veriyoruz ve Tuncay kardeşimizi oraya yönlendiriyoruz. Burada size telefon numarası ve adres soruyoruz, sadece o kadar. Hangi cihazı almışsınız ya da Almak istediğiniz cihaz varsa ben şu cihazı almak istiyorum. Golden Rain, işte Warrior, Neon veya alan taramalarımızdan bir tanesi veya görüntüleme sistemi neyse. Biz bu cihazları almak istiyoruz ama İstanbul'a gelemiyoruz. Biz size gelelim, cihazı getirelim. Varsa bir test alanınız oraya gidelim. Yoksa istediğiniz bir yerde, bahçenizde, evinizin önünde neyse müsait bir yer bulalım ve bu cihazın kullanımını size burada gösterelim, tarif edelim diyoruz. Bu formu doldurduğunuz zaman biz size bu şekilde ulaşırız arkadaşlar. Veya işte 0216 310 95 77 telefon numaramız. Bu numarayı ararsanız ben falanca cihazı aldım, kullanımında sıkıntı yaşıyorum. Bu cihazın kullanımını tekrar bana tarif eder misiniz diye bize geri dönerseniz biz de sizi listemize alırız ve ziyaretimizi gerçekleştiririz. Bakın bu etkinliği Türkiye'de metal dedektörü sektöründe bir tek Uğur Elektronik gerçekleştirdi. Şu anda Türkiye'de metal dedektörü satan küçük veya büyük ölçekte hiçbir firma bugüne kadar böyle bir çalışma yapmadı, yapamadı. Bir tek Uğur Elektronik olarak biz bu çalışmayı gerçekleştirdik ve şu anda hala daha devam ediyoruz. Bu şu demek, Uğur Elektronik ürettiği ve sattığı ürünlere güveniyor. Biz cihazlarımızın arkasındayız arkadaşlar. Biz ürünlerimize güveniyoruz. Siz her ne kadar bir cihaz aldınız ve bu cihazı kullanmakta sıkıntı yaşıyorsanız da biz şunu çok iyi biliyoruz. Biz ürettiğimiz ürünlerden, ürettiğimiz cihazlardan, dedektörlerden eminiz. O cihazlarda var dediğimiz özellikler gerçekte var ve çalışır haldeler. Ama ne yazık ki müşterilerimizden yana yaşadığımız bir sıkıntı var. O da şu, insanlar aldıkları ürünü tam öğrenmeden, kullanımıyla alakalı bilgileri tam edinmeden ve cihaza belli bir süre kullanımla ilgili alışmadan hemen alır almaz araziye çıkıyorlar. Sizden ricamız şu arkadaşlar. Bir metal dedektörü aldıysanız lütfen önce kullanma kılavuzunu bir okuyun. Kullanım videolarını bir seyredin ve müşteri temsilcilerinizi arayın. Biliyorsunuz Uğur Elektronik'te müşteri temsilcilerimiz var. Siz bu cihazı hangi müşteri temsilcisinden aldıysanız lütfen kullanımla ilgili yaşadığınız sıkıntıları ona bildirin. Gerekirse araziden canlı bir şekilde arayın, görüntülü arayın ve size cihazın kullanımının tarif edilmesini isteyin. Buna rağmen hala daha anlayamadıysanız, işin içinden çıkamıyorsanız o zaman dedektör ile devri alem sitemizi bu formu doldurun ya da bizi arayın ve bizi oraya davet edin. Tuncay kardeşimiz gelsin, hangi cihaz varsa sizde onun kullanımını size arazide tekrar göstersin ve öğretsin. Bu şekilde siz yanlış, hata, sıkıntı neyse onu ortadan kaldırmış olacaksınız. Biz eminiz ki cihazımız çalışıyor ama herhangi bir sebepten dolayı çalışmıyor da olabilir. Arızalanmış olabilir, bozulmuş olabilir, bir parça bir sıkıntı yaratıyor olabilir veya siz tam olarak anlamamış olabilirsiniz. Okumadığınız için veya seyretmediğiniz için veya danışmadığınız için yanlış kullanıyor da olabilirsiniz. Bu sıkıntıları ortadan kaldırmak için biz dedektör ile devri alem etkinliğini oluşturduk.
hizmetini oluşturduk. Sizden ricam, Uğur Elektronik'in cihazlarını kullanıyorsanız, kullanımda zorluk çekiyorsanız, cihazı tam olarak kavrayamadıysanız, öğrenemediyseniz, anlayamadıysanız lütfen bize ulaşın. Gelelim, nerede olursanız olun size bu cihazı yeniden öğretelim ve kullanımını sağlayalım. Bu sayede sıkıntıları ortadan kaldıralım. Lütfen sağda solda yazıp çizmeyin. Sağa sola bu şikayetleri dile getirmenize de gerek yok. Sizin muhatabınız Üsküdar'da Uğur Elektronik. Lütfen bizi arayın. Karşınızda Türkçe konuşan bir adam bulacaksınız. Sizi dinleyecek bir adam bulacaksınız. Velev ki müşteri temsilcilerinden sıkıntı yaşarsanız, olabilir. İnsandır bunlar. Sonuçta müşteri temsilciliği yapıyor. Bu adam da sizin gibi insan, duyguları var. Herhangi bir sıkıntılı zamanına, anına rastlamış olabilirsiniz. Böyle bir şeyde yaşamışsanız eğer <clears throat> uğurelektronik.com sitemizin, bakın uğurelektronik.com sitemizin bir form sayfası var. Buraya girin. <clears throat> Buradaki formu doldurun. Müşteri temsilcisiyle ilgili yaşadığınız sıkıntıyı anlatın. Bu formlar direkt bana geliyor arkadaşlar. Direkt bana geliyor. Ben orada sizin sıkıntılarınızı çözerim Allah'ın izniyle. Bu şekilde size de bilgi vermiş olalım. Dedektör ile Devri Alem etkinliğimiz devam ediyor. Uğur Elektronik'in bugüne kadar hiç kimse tarafından yapılmamış bir hizmetidir. Lütfen bu hizmeti kullanın arkadaşlar.